Kanalımdan herkese merhabalar. Mervenin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sadece 3 malzemeyle muhteşem bir brownie tarifini hazırladım. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Öncelikle çırpma kabımıza 3 yemek kaşığı dolusu sürülebilir Nutella ekliyorum. Daha sonra üzerine 2 adet yumurta kırıyorum. Nutella'nız oda sıcaklığında olsun arkadaşlar. Yumurtayla birlikte güzelce çırpıyorum. Çok az malzemeyle 5 dakikada hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tatlı tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra üzerine 2 yemek kaşığı dolusu kakao ekledim. 3 yemek kaşığı un ekledim. Çok az tuz ekledim. Çay kaşığı ucuyla tekrar çırpıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Kıvamı gördüğünüz gibi. Daha sonra küçük borcamımın altına yağlı kağıt serdim. Kek hamurumu içerisine ilave ediyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecede 15 dakika kadar fırında pişireceğiz. Eğer daha akışkan olmasını istiyorsanız 12 dakika kadar fırında kalması yeterli. Daha sonra fırından aldım. Bir 5 dakika kadar ilk sıcaklığı geçtikten sonra dilimliyorum. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben çikolatayla servis edeceğim.
Gördüğünüz gibi harika oldu. Dediğim gibi eğer içinin akışkan olmasını istiyorsanız 12 dakika kadar pişmesi yeterli. Üzeri için vişne de kullanabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olsanız çok sevinirim. Kullanmış olduğum malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bir sonraki videomda haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.